10 numara duruyor abi.
Ya güneşli tabii daha.
Yani.
Bir de benim pastaya geçsem daha da güzel olacak.
Kaç bakayım Ömer. Çek şuradan ya.
Şefik abi.
Güzel güzel.
Ada çayı getirdim.
10 numara. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Final Oto'dan Suat abiniz. Suat ustanız. Murat kardeşimin arabası bitti. Şöyle boyadan önce toplamadan önce şöyle de bir göstereyim istedim.
Şefik abi 10 numara.
Şöyle de görün. Recep abi nasıl oldu be?
10 numara.
Değil mi? İstanbul'u yakacağız İstanbul'u. <laughs> İstanbul araba görsün. Vallahi arkadaşlar, hani ben baştan korktum. Şefik ustamız korktu bu boyadan ama çocuk ve siz iyi tercih yaptınız. Abi harbiden çok güzel duruyor ya. Çok güzel duruyor. Şefik abi 10 numara duruyor ya. Hiç çocuğa söyleyeceğiz, bant yapıştırmasın kapılara.
Tabii tabii böyle sade kullan.
Saçlar yeni, kapı kasaları yeni, her şey yeni.
Ama plastikler olacak zaten.
Plastikleri koyacağız, bantları koymayalım.
Bak.
10 numara gösterecek arabayı. Şu an Şefik ustamız pastasını yapıyor zımparayla. Arkadaşlar harbiden çok güzel oldu ya.
Bende şimdi Avrupa pasta var. Bir de onu geçeceğim. Yeni sünger alacağım.
Dediğim gibi Şefik abi bir de seramiğini de bir geçtik mi seramiği, cayır cayır yanacak araba. Evet Ömer Usta, ne diyorsun lan?
Vallahi Suat abi yani jilet araba hakikaten jilet yani.
Ya hakikaten jilet yani. Allah razı olsun Şefik abiye. Yok olur mu? Adam 60 yaşında, öyle mi yapar böyle mi yapar?
Bagaj kapağından yarım kilo uğraştım bak.
Çak.
Bagaj kapağından.
Bak şöyle.
Şefik abi çok güzel oldu maşallah. Çok güzel oldu. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Murat kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Toplamaya başlıyoruz artık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar.